Ah! Ah hay Allah. Her şey mahvolacak. Ah.
Bir şey mi oldu?
Ah, hayır. Hayır, teşekkür ederim. Ben çiçekleri mahvettim sadece. Bunları yetiştirmem gerekiyordu.
Yardım edebilir miyim?
Evet. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Bunları restorana götüreceksiniz galiba.
Evet. Her şeyi mahvettim. Bu Bay Florentino'nun yeni müşterisi için. Ay, teşekkür ederim. O kadar da kötü görünmüyorlar, öyle değil mi? <laughs> Ah, ah, acele etmeliyim. Tekrar teşekkür ederim.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Rosalinda.
Ah,
Rosalinda Perez Romero.
Rosalinda. Benim adım da Fernando Jose Altamirano del Castillo.
Soledad Romero'dan nefret etmelisin. Onunla ilgili her şeyden. Evet, nefret et.